Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün de kelle ütüyoruz. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün de beraber kelle ütelim. Göstermeye çalışacağım biraz. Şöyle bir kelle aldım ben. Kendim üteceğim. Ee, paçaları da var. Şöyle göstereyim paçalarını da. Bunlar demirler arkadaşlar. Bu demirleri ateşe koyuyoruz. Şöyle. Şöyle birkaç tane var. Demir çok olursa iyi olur arkadaşlar. Evet, odun da koyalım. Önce kuru koyalım bence. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Sizleri soracak olursanız iyiyiz. Soğuk hariç iyiyiz. Havalar çok soğuk. Bu soğuk havalarda kelle paça iyi gider dedim. Ve ateşimi yaktım arkadaşlar. Şimdi bunu üteceğiz. Ateşim biraz harlansın. Şöyle. Şöyle bıçaklar, eski bıçakları atmıyorum ben. Bıçaklar yardımıyla şimdi şurada çuvalın üstünde e, temizliğimizi yapacağız. Kelleyi üteceğiz. Kelle nasıl ütülür arkadaşlar? Ateşimiz harlansın. Ben bunu satın aldım arkadaşlar. Kasaplardan siz de alabilirsiniz. Benim birkaç yıldır aldığım bir bayan var. O eve kadar getiriyor. Benim için de kolaylık oluyor arkadaşlar. Şöyle temizleyeceğiz arkadaşlar. Kullanmadığınız eski bezleri kullanın. Mutfak bezi değil.
Böyle sıyırıyoruz arkadaşlar ütülen yerlerini. Böyle birkaç defa koya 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 e, üteceğiz. Bu kış gününde soğuk havalarda iyi gider arkadaşlar. Ütülmüş de satılıyor. Ben kendim ütmesini bildiğim için ütülmüş de alabiliyoruz yani. O zaman sadece kellesini ütüp veriyorlar. Bacaklarını vermiyorlar. Biz paçada sevdiğimiz için bakın arkadaşlar şöyle yanıyor gibi oluyor ama yanmaz. Ben size daha da nerede gösterebilirim? Bak şöyle. Allah'tan içeriye odun almışım. Biraz da ıslak getirdim. Böyle çevire çevire üteceğiz. Kıllarını bitirdiğimiz an demirlere o zaman basacağız arkadaşlar. Demirleri bastık mı son işlem olacak. Ondan sonra yıkayıp temizleyip vuracağız arkadaşlar. Pişireceğiz. Şöyle. Ateşin harlı yanması lazım biraz. İşte böyle arkadaşlar. Bakın. Böyle kellemizi üteceğiz. Arkadaşlar benim kanalım yeni. Abone olursanız sevinirim. Desteğinize ihtiyacım var. Bana abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Yeni olduğum için biraz acemi çekimler yapıyor olabilirim. Kusura bakmayın.
Ama yaptığım işleri bilerek yapıyorum. Sadece kameranın karşısında biraz heyecanlandım, doğrudur. Biz köylü çocuğuyuz arkadaşlar. Biz köyde büyüdük. Biz mesela kardeşimin falan davarları var. Bahsettim ama çekemedim. Çünkü ya yağmur oluyor ya zeytinde oluyoruz. Zeytin bitti. Ben bir rahatsızlandım. Ee, yeniden hayata devam. Böyle arkadaşlar. Şöyle ütül, şöyle sıyırıyoruz yani. Bıçak yardımıyla temizliyoruz arkadaşlar. Kulağını kesiyorum şu anda. Öbür gün de keselim. Daha kolay oluyor. Tabii eski bıçakları kullandığımız için biraz zorlanıyorum ama birini kestim, bunu da keserim diye düşünüyorum. Çünkü bu bıçakla daha önce de kelle ütmüşlüğüm var. Evet, yeniden ateşe koyuyoruz. Ve şimdi sıra bacaklarda. Tabii bunu ütmek için yeriniz de müsait olacak. Benim bura var, bacam var, iyi kötü yetiyor bana. Ekmek bile yapıyorum ben burada. Her şeyimi, kurbanımızı, her şeyimizi burada hallediyoruz. Biraz ısındı mı arkadaşlar? Tırnakları da çıkar ama şimdi çıkmıyor daha. Çünkü daha yeni. Bakın temizlenmeye başladı bile. Yıkadık mı? Hemen bugün yine ateşe vurup yukarı götürmeyeceğim. Tenceremi getirdim aşağıya. Burada pişirip öyle götüreceğim yukarıya. yüzde yüz doğal olacak arkadaşlar. Üttüm arkadaşlar. Şu anda demirler ısınıyor. Demir basıyoruz. Dişinin birini çıkardım. Çenesini şöyle şöyle şuradan yarıyoruz. Bir de bu tarafından yarıyoruz. Böyle ayırıyoruz arkadaşlar. Ayırdığımızda dişleri çıkıyor. Biri bu. Birini çıkardım. Şimdi bunu çıkaracağız. Şöyle etli yerlerini sıyırıyoruz.
Evet. Asılıp çıkaracağız böyle arkadaşlar. Ve şimdi şöyle şu ağız kısmını ateşe koyuyoruz. Şöyle içi dağlansın arkadaşlar. Biraz böyle tutalım bir dakika iki dakika. Ateş her şeyi temizler arkadaşlar. İçini temizliyor şu anda. Evet. Bakın. Şurada bir zar oluyor. O onu kaldırıyoruz şimdi. Evet, biraz da şu dil tarafını yapacağız. Şimdi oraya koyalım. Bu sefer de demirlerimiz harlı ateşte ısınıyor. Kızgın demir basacağız arkadaşlar. Tabii ateş zor. Evet, aynı orası gibi dilinin üstünde soyuyoruz arkadaşlar. Evet, burayı dişinin olduğu yere aldık. Alt dişinin olduğu yeri de soyduk. Ağzının kıyılarını bıçakla. Şimdi demiri basalım bakalım. Demirler ne kadar ısınmış, bıçağı uzaklaştıralım. Hangisi çok ısındı acaba? Evet, şuna bir bakalım. Bakın arkadaşlar, böyle güzelce ütülmesi için böyle demir basıyoruz arkadaşlar. Her tarafına. Her yerini dağılıyoruz. Gözüküyordur umarım. Hem video çekip hem şey yapmak biraz zor oluyor.
Oğlum olsa yakınlaştırırdı da. O da okulda. Evet arkadaşlar, demirimiz güzel ısınmış. Böyle basıyoruz. Her yerini dağılıyoruz. Ve kıpkırmızı çıkıyor arkadaşlar. Videoda belli olmayabilir ama kıpkırmızı çıkıyor. Şimdi yıkayacağız. Bir işimi bitireyim. Evet, odunların üstünde yanması lazım. Bu şu an tamam arkadaşlar. Şimdi ayaklar var ya, şu ayaklara basacağız. Bir tane de onu göstereyim. Bir tane daha demir alalım. Demirleri ısıtıyoruz. Evet. Ateşin harlı yanması lazım. Evet arkadaşlar, şimdi ayağımızı aldık arkadaşlar. Ve ona da böyle basıyoruz. Bakın. Her aralarına. Bezle tutmam gerekir. Sakıncalı işler. Evet bakın. Böyle arkadaşlar, şöyle tırnakların arasına dahi bakın. Evet. Geçireceğiz ki hiç kıllı şeyi kalmasın. Arkadaşlar, kellemizin ütme işlemi bitti. Şimdi yıkama işlemine geçiyoruz. Tencerem ocağa koydum. Ve içine kelle ve bacakları atıyorum. Arkadaşlar, buradaki bir püf noktası. Şurada ileride külüm var. Size artık bir tahtayla gösterebilirim. Tahta ateşten yanaşamıyorum. Ucunda kül var arkadaşlar, bakın. Bu külden buraya atıyoruz. Biraz daha atalım. Evet, yeter arkadaşlar. Suyunu katalım. Biraz ısıtacağız arkadaşlar. Hem sıcak su. Ben aşağıda olduğum için sıcak suyu burada kendim yapacağım. Isıtıp sıcak suyla yıkayacağız. Şimdi ateşimiz yansın.
Kapağını kapatalım arkadaşlar. Ben ateşi yakıp yıkarken de göstereceğim. Arkadaşlar yıkıyoruz. Bakın tertemiz bulaşık telini, temiz bulaşık telini. İçi gözüküyor mu suyun? Küllü suyla yıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bembeyaz oluyor. Bakın şurayı göstereyim. Gördün mü? Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Hiç kullanmadığınız bir telle böyle yıkayın arkadaşlar. Bezle de olur ama tel daha beyaz yapıyor. Ama suyumuz küllü su. Isıtmak için demin katmıştık ya, o hala o su, daha değiştirmedim. Onu da yıkayacağız. Şurası. Şöyle. Şöyle mi daha iyi mi?
Getir.
Şöyle ayak geriden çekebilirsin biraz. Suyu dökeceğim çünkü. Üstüne gelebilir. Evet. Bunu beyazlatan küllü su arkadaşlar. Evet. Şimdi suyu döküyoruz. Telimiz şurada dursun. Evet, birkaç defa da böyle yıkıyoruz arkadaşlar. Çünkü küllü suya o külün gitmesi lazım. Şöyle içini, her yerini içine kül girdiyse diye.
Biraz geriden çek oğlum istersen üstüne. Bir daha yıkadık mı tamam arkadaşlar. Evet. Evet. Dur. Evet, şimdi yerleştiriyoruz. Sen bir elinde damacana getirebilir misin? Ya da burada varsın. Suyunu katıyorum arkadaşlar. Bol katmamız lazım.
Çekelim.
Çünkü ateşte pişeceği için suyunu çekecektir. Dur biraz daha katayım ben sana. Evet, yetmezse tekrardan katacağız.
Evet arkadaşlar. Pişince de göstereceğim. Şöyle dur. Kapağını da kapatalım. Bilmiyorum arkadaşlar. Ya bir saate pişer ya iki saate pişer. Üç saate pişer. Bilemiyorum artık. Pişince göstereceğim. Evet arkadaşlar, pişmiş mi diye bir kontrol edelim. Çatalla bakalım. Şöyle çevirelim suyun içinde. Evet, çevirdik. Evet. Bayağı pişmiş olmuş arkadaşlar. Biraz daha pişecek ama. Şöyle göstereyim. Vitamin deposu arkadaşlar. Sağlık. Paçaları da içinde. Paçasını da göstereyim. İştecikler. Tabii elimde çatal olduğu için şöyle. Bakın. Şöyle arkadaşlar. Bir saate pişer. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Destek verirseniz sevinirim arkadaşlar. Daha ben yeni olduğum için yeni paylaşımlar yapıyorum. Sizlerin desteklerini bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.